Tünel kapalı diyor. Biz tünele girmeyiz.
Haydi bakalım. Çok güzel. Balık var gibi. Aynen. Haydi bakalım. Siftahı yaptık. Aa, güzel de boy hem de. Gayet güzel. Yemlerimiz de sağlam. Çok güzel. Gayet güzel bir boy. Haydi bakalım rastgele. Evet. Aldım acaba. İkisine de vuruyor. İkisine de vuruyor abi. Önce bunu bir çekeyim. Nasıl abi? Haydi bakalım. Var gibi de. Ha, var. Güzel boy. İki kancaya bir balık abi. İki kancaya bir balık. Gayet güzel.
Haydi bakalım. Bir kontrol edelim. <laughs> Küçücük. Balığa baksana abi. Balığa bak.
Yok ya. Ne yok? Demek ki fark ediyor.
Yem fark ediyor abi. Bunda var ama. Oo güzel.
Olabilirsin ha.
Sanmıyorum abi. Balık vuruyordur abi ona. Oha, sıkar geldi abi.
Hadi ya. Kanca nasıl?
Kanca büyük abi ya.
Büyük kancaya gel.
Güzel boy. Güzel boy abi.
Güzel güzel güzel. Kaç tane tuttu?
Oo. Çok güzel vurdu abi ya. Oha, oo. Çok güzel abi. <laughs> Bilmiyorum abi, levrek olabilir bu ya.
Mezgit mi?
Çok güzel kafa atıyor. Yani mezgitse büyük bir mezgit abi. Su yükseldi abi bayağı. Oo, çok güzel. Çok güzel.
Ne kancalar ne boy? Orta mı?
4 numara abi.
Bir şey anlamıyorum.
Çok güzel.
İyi.
Güzel abi ya. Etli en azından.